Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burcu'm, nasılsın? Afiyettesin, sağlıklısındır inşallah. Aman sağlıklılığına nazar değmesin diyelim. Bu arada sağlık problemi yaşayan herkese de geçmiş olsun dileklerimi öncelikle sunup tez vakitte Allah şifalarını versin ve dualarımız onlarla olsun. Sevgili Başak Burcu, sen niyetini tutarken ben de yeni gelen ve sizin için de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Arkadaşlar sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ailemize hoş geldin diyelim. Sizden tek bir ricam olacak. Şöyle ki emeğim için ve videoların devamı için like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. En yeni videolardan haberdar olmak için de yapmanız gereken böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Bildirim zili butonundan tümünü işaretlemeniz yeterli. Arkadaşlar bu arada kucak dolusu takipçilerime sevgilerimi gönderiyorum. Yorumları için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Genelde şöyle özel fal için, yani tarot veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye sorularınız geliyor. Arkadaşlar videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Başak Burcu'm, hadi neyse halin çıksın falin diyeyim. Niyetini tuttuğunu varsayarak şöyle bir açalım. Bu dileğin bir başkasıyla alakalı gibi görünüyor. Yani tabii ucuz gene sana dokunuyor ama güzel günler seni bekliyor. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Sevgili arkadaşım, ya aşk, partnerin, işte eşin, hani böyle mi söyleyeyim, ne diyeyim, böyle fırtınalar kopuyor, böyle zayıflıklar hüküm sürüyor. Yani kendini çok zayıf, böyle yaralanmış ancak çok güçlü bir kalbi işaret ediyor. Tamam yaralanmışsın ama yani dayanacaksın ve aşk tekrar kapını çalacak. Hemen kendini koy verme. Hani acılardan beslenme diye bir kelimeler vardır ya. Gerçekten burada üzgünsün, yaralanmışsın ama sonuç şöyle söyleyeyim ki dayanacaksın ve aşk tekrar kapını çalacak. Dayanıyorsun. Yani kötü değil.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Kutlamalardan birinde ya da tesadüfen tanıştığın, daha doğrusu biriyle yeni ve önemli bir arkadaşlık ilişkisi kuracaksın. Çok enteresan. Bu ilişki senin için faydalı olacak ama. Yani bekarlar için de söyleyebilirim bunu. Uzun süreli olacak. Yani sadakate dayalı bir ilişki söz konusu. Sevdiğin kişinin seninle buluşma isteğini söylüyor partneri olanlarda. Yani baya baya iyi gidiyor. Yani maşallah. Yani kavgalara ve yaralayan sözlere işaret ediyor. Hani ilk başta söyledim ya size. Nazara geliyorsun be Başak Burcu'm. Böyle bir şekilde sinir sistemini hani senin bozuyorlar. Yani böyle aile içerisinde de ailede böyle kargaşa var. Arkadaşlıklarda fırtınalar kopuyor. Böyle aşk ilişkisinde mutsuzluklar kendi kendinize yaratıyorsunuz. Yani kendi aranızda ya da senden kaynaklanan bir şey olmayıp yani çevre faktörlerinin sana karşı etkisi çok büyük oluyor. Yani aşk ilişkin mutsuzluk yaşanacak dedim ya, yani ilişki şüpheler yüzünden sarsılıyor. Onun için de üçüncü şahısları diyelim ki dinledin, dinledin de bir de partnerini al bakalım karşına, konuş. O ne diyor? Yani nasıl savunuyor kendini? Öyle değil mi? Yani kulaktan dolma sözlerle, yani lafla peynir gemisi yürümez arkadaşlar. Yani kulaktan dolma dedikodu insanların en çok sevdiği şey. Ben de biraz severim ama şey yapmam. Yani bir başkası için kırıcı, yaralayıcı veyahut da hayatını etkileyici şeyler, ya olmayan şeyleri söylemem yani. Yani hiç hazmetti böyle, hiç hazmetmiyorsun bu kişiyi ya. Tesadüfen karşılaşacaksın ama. Yani hiç ihtimal vermiyorsun karşılaşabileceğini. Hiç haz etmiyorsun yani. Nefret etmiyorsun da yani böyle ihtimal vermiyorsun, birden ani bir şey yaşayacaksın. Ani bir münakaşa yaşayacaksın onunla. Yani tam unuttum derken kalkıp sana bir takım kinayelerde de bulunacak. Ya burada bir şey gördüm ama onu söylesem mi, söylemesem mi? Yani bazı Başak Burçları için şöyle bir durum var. Yani ani bir ayrılık var. Yani bölünme yaşayacaksın. Yani ayrılık derken şimdikinden daha kötü olan bir yere taşınabilirsin. Yani bir taşınma var. Ya küçültme mi oluyor işle alakalı, yoksa evi değiştireceksin, eskisi mi daha iyiydi? Bunun gibi bir şeyler yaşadın veya yaşayacaksın.
Ama huzurun olacak, cesaretin olacak, kendine hakim olacaksın ve ölçü söz konusu olacak. Bir ara kendini kaybetmiş olabilirsin. Aynı zamanda böyle saf, güçlü ve gerçekçi bir sevgiye delalet ediyor. Yani şu anki sorunlarını da çok çabuk başa çıkacaksın. Dediğim gibi davranırsan ve arkanda hiçbir iz ya da yara bırakmadan dağılıp gidecekler. Yani o size zararı dokunan insanlardan bahsediyorum. Yani insanların o sivri dillerinden, daha doğrusu yılan dillerinden bahsediyorum. Maalesef ki herkesin hayatında birkaç tane böyle yılan dilli var. Yani bunu hiç kimse inkar edemez. Bazıları da kendini çok iyi saklar. Esas korunması gereken zaman o zaman. Yani kendini iyi saklayandan sen kendini korumaya çalışacaksın. Diyeceksin ki nereden bileceğim ben? O kendini belli eder güzelim. Senin o güzel kalbini hissettikleri doğru çıkar. Bir haber alıyorsun ama bu habere de bir türlü hani inanmak mı istiyorsun, istemiyorsun. Yani dilin ayrı bir şey söylüyor, yüreğin ayrı bir şey söylüyor. İkisi de yani beynin ayrı bir şey. Yani sıkışıp kalmışsın. Neye inanacağını da şaşırmışsın. Yani bu haberi kötüye de yorabilirsin. Kendi inisiyatifine, yani ruh haline göre iyiye de yorabilirsin, kötüye de yorabilirsin ama aslını incelemeden sakın ola ki karar verme arkadaşım. Araştır, incele ama hemen karar verme. Başa çıkacaksın. Yani böyle insanlar böyle topluluk var çevrende. Yani senin olmaktan, seninle konuşmaktan ve seni dinlemekten çok mutlu oluyorlar. Yani senin o bal kelimelerin insanlara empoze edebiliyorsun. Çevren çok güzel. Seninle konuşmaktan, yani seni dinlemekten mutlu oluyorlar dedim mi? Yeteneklisin. Etrafındaki insanları etkiliyorsun. Yani senin yapabileceklerinin farkına varıyor insanlar. Yani senin yolunda rekabet yok oluyor. Sevdiğin kişiyi kazanıyorsun. Anlatabildim mi? Bazı insanlar benden daha güzel yapıyor, kinaye yapar, hırs eder bilmem ne. Hırs güzel bir şey ama sonuçta dozajı çok önemli.
Yani kendi kendine bazen kendine duvarlar örüyorsun be Başak Burcu'm. O duvarları örüp içine girdiğin böyle hapishaneden ve yalnızlıktan kurtuluyorsun. İlerleyeceksin. Arkadaşların ve sevdiklerin etrafını sarıyorlar dediğim gibi. Açılan kapılar böyle teker teker çok güzel olacak. Bütün kapılar sana açılacak. Yani çünkü zaman zaman yanlış anlaşılmayla ile ilgili problemler yaşıyorsun. Yani haklıyken haksız duruma düştüğün durumlar çok oluyor. Canım benim, yapma bunu. Yani biraz da böyle iki partner arasında gözüküyor bunlar. Kıskançlık, böyle hasetlik, şüphecilik görünüyor. Yalnız ikinizin arasında böyle hani ufak tefek bu kıskançlık, şüphecilikle ile ilgili yalnız şunu söyleyebilirim. Sinsi ve hilekar birinden zarar göreceksiniz. Gözlerinizi dört açın ve onun kötü ve sinsi planları var. Bunlara yakınlaşmak bile istemeyin. O kendini belli edecek sevgili arkadaşım. Aman ya illa da bu düşmanlar. Ah ah, insanın en büyük düşmanı aslında kendisidir ama dediğim gibi bak kollarını açmışsın daha doğrusu, o kadar güzel bir şekilde hayatını ele almak istiyorsun ki ele de alacaksın. Önün o kadar açık sevgili Başakçım. Bence güzel bir faldı. Canım benim sevgili Başakçım, emeğim ve videoların devamı için rica etsem beğenini şimdi tıklayabilir misin? Yani like'ını. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız ailemize hoş geldiniz diyelim şimdiden. En yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da yapmanız gereken bildirim zili butonundan tümünü işaretlemeniz yeterli. Özel fal için, yani tarot veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye yorumlarınız geliyor. Buradan tüm takipçilerime de kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsunlar, yorumlarını eksik etmiyorlar. Videoların altında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum sevgili Başakçım. Kendine çok iyi bak. Yine de bunu söylemeye başladım. Bir ara bırakmıştık, ne güzel. Mesafeli kal, maskeli kal, hoşça kal, sağlıklı kal.